Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şimdi ortalık 56. Ben bugünlerde çok çok mayışım. Yani havadan mı desem, kendim sebep kendim mi bilmiyorum ama hiçbir şey yapasım gelmiyor. Rüyamda video başlatmaya çalışıyorum <laughs> ve sesim çıkmıyor. Böyle konuşuyorum konuşuyorum, sesim çıkmıyor. Böyle bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Şimdi mutfağı göstereceğim. Ama kimse eleştirmeyecek izlerken. Ben bulaşık makinesini çalıştırmıştım akşam. Yemek yemeden önce çalıştırmıştım, dolmuştu. Sonra yemek yedikten sonra bunları böyle çalkaladım. Bulaşık makinesini yerleştiririm. Ve bunları da yerleştiririm diye düşünmüştüm ama hiçbiri olmadı. Uyudum maalesef. Şimdi bunları bulaşık makinesine boşaltacağım. Ve kirlileri tekrar yerleştireceğim. Öyle güne başladım. Dediğim gibi biraz mayışım, kusura bakmayın. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Ve devam edeceğiz bakalım. Şimdi hayatımda ilk defa yulaf lafası yapacağım. Normalde granola olarak yulafı yiyorum ama hiç yulaf lafası olarak yememiştim. Şöyle bir yulafım var. Bu marka ben burada bir şeyden, ne derler? Organik malzemeler satan yerler oluyor ya, oradan almıştım. Kendi markalarıymış. Denemek için almıştım. İşte şimdi 3-4 yemek kaşığı yulaf koyacağım ve bir bardak sütle yulafı birazcık böyle kıvamlı hale getirip üstüne istediklerinizi koyabiliyorsunuz. Ben sabahlar çok şekerli şeyler sevmediğim için aslında yapmıyordum. Ama şu an bu aralar çok şekerli şeyler aradığım için o yüzden şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Normalde granolayı yapıp onu da süzme yoğurtla yiyorum. Yine meyve koyuyorum içine, fıstık ezmesi koyuyorum. Onu çok seviyorum ama sabah yoğurt yemek istemedim. Direkt böyle bir lapa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir koyalım yulafımızı.
Ben 4 kaşık koydum yulafı. Şimdi bir bardak süt koyacağım. Normal sütüm var. Aslında böyle laktozsuz alsam daha iyi olacak. Normal bu su bardağını kullanıyorum. Evet. Ben balla tatlandıracağım için balı piştikten sonra ekleyeceğim. Aslında çok kararsızım, bal koysam mı yoksa zaten fıstık ezmesi koyacağım, koymasam mı kararsızım. Bakalım. Kahvaltı hazırladım Emir'e. Şöyle kıvam almasını bekliyorum. Zaten hemen kıvam alacaktır süt hemen kaynadığı için. Böyle çok katı katı bırakmayacağım ben. Biraz sıvı bırakacağım. Şimdi kaynamaya başladı. Karıştıracağım birazcık şöyle. Biraz kıvam almasını bekliyorum. Nasıl olacak bilmiyorum da gerçekten. Herkes yapıyor yapıyor da kıvamı, tadı nasıl bilmiyorum. Şu tarafa alayım. Kapattım ben altını. Yulaf yumuşamıştı. Biraz sütü var içinde. Onun çeker diye düşünüyorum soğurken. Benim yulaflarım birazcık iriydi. O yüzden ezilme çok olmadı. Şimdi ben muz doğrayacağım. Yarısını doğrayayım.
Dün hava çok soğuktu. Bugün hava çok iyi gözüküyor. Akşama doğru ne olur belli olmaz.
Biraz da çiğ badem koyacağım. Ve fıstık ezmesi koyacağım. Bal koymadım. Az bir şey bal koyayım. Bence yeter. Fıstık ezmesi de koyacağım için karıştırayım ben onu. Küçük küçük doğradım. Dolu dolu bir tatlı kaşığı koydum ben. Ve bademi koyacağım şuraya da. Evet, bu kadar. Bunu pişirirken kakao koyabilirsiniz. Öyle de diyorlardı. Kakaolu koyduğunda da çikolatalı gibi oluyormuş. Şimdi bunu böyle görüyorsunuz ya. Ben şimdi bunu hepsini birbirine karıştırıp öyle yiyeceğim. O yüzden size böyle <laughs> gösteriyorum. Çünkü yoğurtlu yaptığımda da böyle süsleyip sonra hepsini birbirine karıştırıp öyle yiyorum maalesef. Tadını söyleyeceğim ama. Şimdi ben mutfağı toparladım. Şu zeytinleri tatlandırıyorum. Kayınvalidem 5 litrelik su bidonları var ya, onlara kurmuştu. Ben de ayrı ayrı şöyle yaptım. Bunları tatlandıracağım. 2-3 gündür sularını değiştiriyorum. Sonra da tuzlu su yapıp öyle kaldıracağım. Suyunu dökeyim onun. Sonra da Emir'i okula götüreceğim. Şunu da şeyden aldım, Migros'tan, Reyhan. Böyle elleyince kokuyor da öyle Odaya bir koku verdiği yok. <laughs> Daha önce reyhan almıştım. Ölmüştü. İnşallah bu ölmeyecek. Bunun suyunu değiştirip hemen Emir'i giydirmem lazım. Çünkü bir de okulu var. Renk renk giyindim. <laughs> Şimdi Emir Alp'i bıraktım. Bir eczaneye uğrayacağım. Emir Alp için doğal öksürük şurubu almam lazım. Bitirdik. Öksürüyor, bilmiyorum, sebepsiz bir hastalığı yok çok şükür. Halsizliği, ateşi, hiçbir sıkıntısı yok. Ama öksürmesi var. Özellikle geceleri artıyor biliyorsunuz. O yüzden ona bitirdik, tekrar alacağım ve şu an buhar vermeye başladım. Çünkü buhar ona çok iyi geliyor. Mesela öksürmedi. Sabah verdim buharı. Şimdi şeye gidiyorum. Eczaneye gidiyorum. Şimdi eve geldim. Eczaneye uğrayacağım demiştim ya, eczaneye uğradım. Benim kullandığım öksürük şurubu bu. Daha doğrusu hani tam bir öksürük şurubu değil. Nasıl diyeyim? Organik tarım diyor. Bilmiyorum işte. %100 doğal bir şurup. Benim çocuklara iyi geliyor. Bunu kullanıyorum. Tavsiye eder misiniz derseniz. Dediğim gibi benim çocuklara iyi geldiği için isteyene tavsiye ediyorum. Oradan da markete girdim. Şöyle eti form aldım kepekli. Ekmek yerine yiyorum ben onu. Şöyle bir tereyağı aldım deneyim diye. Evde tereyağı kalmamış. Şöyle bir battal boy çöp torbası aldım. Lazım oluyor. Ben kıyafetleri falan ayırırken onlara ayırıyorum ki hani götürürken zor olmasın diye. Şöyle bir beyaz leblebi aldım. Karnım acıktığında beyaz leblebi yiyorum. Bir tane nane aldım. Karpuz aldım. Bu arada fiyatlarını söylemedim ama leblebi 11,25'miş. Etiform kepekli 10,70'miş. Çöp torbası 21,5 liraydı. Tereyağı da kilosu 100 liraymış. Ben 26 liralık olanını almışım. Öyle ayırmışlardı, böyle paketlemişlerdi daha doğrusu. Karpuz aldım yine, Zeynep Naz karpuzu çok seviyor. Kilosu 12,5 liraymış. 22,30 tutmuş bu. Dut aldım. Ben de dutu çok severim. Zeynep Naz da çok sever. 17,5 kilosu. Kilosu da 29 lira falandı. Böyle kepekli bir ekmek aldım. Oo, ekmek 9,5 liraymış. Baget ekmek almıştım. 9,5 lira olmuş. Başka bir şey almadım. Şey de bu öksürük şurubu da 100 lira olmuş arkadaşlar. Yani Yetişemiyorum gerçekten fiyat artırımlarına. Ya 50 liraya falan alıyordum. 100 lira olmuş. Neyse ben şimdi üstümü çıkarayım, sonra da bunları yerleştireyim. Ben şöyle göstereyim. Banyoları yıkadım. Şimdi orayı da kurulayacağım. Oraya kadar geldim. Banyo paspaslarını yıkamaya atacağım bezlerle birlikte. Öbür küçük banyoyu da yıkadım. Şimdi ben yatakları toplamadım. Bilerek toplamadım. Çünkü nevresimleri değiştireceğim. Zeynep'inki de duruyor. Bizimki de duruyor. Emrah burada oyun kurmuştu. Onu dağıtmamı istemedi. O yüzden böyle kalacak. Geldiğinde oynamaya devam edecek. Ben bu yatakları, çarşafları değiştireyim. Onu ellemeyeceğim. Orada kalsın. Biz bu arada Orhan'la birlikte hafta sonu Emir Alp'in oyuncaklarını ayırdık. Yani elimizden geldiğince ayırdık. Çünkü hiçbirinden ayrılmak istemiyor. En azından dedim şu plastik hiç kullanılmayan kırık parçalı olanları ayıralım. Hani hiç ellemediği şeyler vardı inanın. Zaten çoğunu elleyecek hani şeyi olmuyor. Bak burada yıkılmış burada. Hem de kategorize yaptık. İşte trenleri, legoları iki şeye koyduk. Tırları, küçük arabaları. Burada hani bu Hot Wheels'lar var ya, demir. Küçük arabalarını ayırdık. Biraz orada kalmış. Onları doldurduk. Ondan sonra burada bir şeyler vardı. Onları kaldırdık falan filan. Yani bana kalsa daha çok verilecek şey vardı ama inanın başımızda bekledi yani. Öyle diyeyim size. Yoksa şu kamyonmuş, kepçeymiş, çöp arabasıymış falan, onların da bence verilmesi lazım. Çünkü oynamıyor. Neyse, onlara da artık sırayla. Bakalım. Burada trenleri var, evet. Ben şimdi nevresimleri değiştireyim. Bunun yerine yerleştireyim iyice. Şöyle de göstereyim ben size. Bunu şöyle yapayım. Biz bunu Ikea'dan almıştık yıllar önce. Adana'dayken almıştım ben. Zeynep Naz küçükken onun oyuncakları için. Ondan sonra ikisi kullanmaya başladı. Sonra Zeynep Naz zaten oyuncaktan vazgeçti. Emir Alp'in şimdi odasında ve oyuncaklarını kullanıyoruz. Taşındık falan filan, hiçbir şey olmadı çok şükür. Her şey sağlam duruyor. Ben çok memnunum. Şimdi tabii Trendyol'da, internette satılanlar da var. Onların kalitesini bilmiyorum ama Ikea'nınkinden memnunum. Ama çok pahalandı. Burada yine şeyleri var, arabaları var ama işte bu küçük kepçeler falan var ya, onlardan var. Küçük Figürleri var. Ve şu Şimşek McQueen'in arkadaşları falan var. Onları koyduk. Uçakları var burada. Burada tırları var. Bu tırları da çok seviyor. Hot Wheels'in tırları bunlar da. Ondan sonra bu iki rafta Legoları var. Legoları ayırdım. Burada büyük Legolar var. Duplo olanlar. Bir de küçükleri falan var. Onları da yukarıda. Burada trenleri var dediğim gibi. Bunu yerleştireyim ben. Ikea'nın şeyleri de var. Trenleri. Tren evi falan da var. Burada da bu büyük arabaları var. Büyük tekerlekli olan arabaları ve şu ahşap arabalarını koyduk. Bu alt tarafta bez peluşları falan var. Orayı hiç açmayayım. Anca sığdırabildik. Burada yine Ikea'dan aldığımız bir otopark var. Bu dinozorlar var. Bunları seviyor. Dediğim gibi burada arabaları var. Burada Hot Wheels bir şey var. Araba oyunu var. Yukarıda Legoları var. Üst tarafta yine Duplo var. Alt tarafta küçük Legolar var. Küçük parçalı Legolar var. Şunlar da yapılmış, buraya koyduk. Burada şeyini koyduk. Kumbarasını ve arkada oyunları var. Bu şey oyunları. Aile oyunları var ya. Buraya da tırlarını koymuşlar. Şurada vinçi var. İşte burada böyle. Bu kadar. Şurada masası var. Orayı ben her gün düzlüyorum. Şurada tahtayı buraya koymuştuk. Yine Zeynep Naz küçükken almıştım. Emir Alp'e hamileydim tahtayı aldığımda. Onu da bir parçasını kırmışlar ama gayet sağlam duruyor. Şurada yine Ikea'nın sepeti var. Oyuncak sepeti. Onda topları duruyor. Buraya da şeyini astık dün. Potasını istedi. Potasını astık. Biraz oynadılar dün. Öyle. Emir Alp'in çarşafını düzledim. Yeni çarşafını taktım. Bunları kirliye atacağım. Şimdi Zeynep Naz'ın odasına geçiyorum. Dediğim gibi oyuncakları toplamıyorum. Orada kalacak. Şimdi Zeynep Naz'ın odasını düzleyelim. Bizim yatağı da nevresini değiştirdim. Burada kirlilerimiz var. Zeynep'inkini de değiştirdim. Şimdi bunları kirliye atacağım. Saat 4 olmuş. Yarım saat sonra Zeynep alırım. Sonra da Emir'i alacağım bir saat sonra. Yağmur yağacak galiba. Hava yine kötülendi. Şunları bir taşıyayım. Ben camları açtım havalansın diye.
Benim dolapta kuru meyvelerim vardı. Böyle karışık üzüm vardı, içinde kayısı vardı, dut vardı. Onları ben şimdi şekersiz hoşaf yapacağım. Üstüne sadece su ekledim. Siz böyle birkaç karanfil falan da atabilirsiniz. Ben karanfil tadından pek hoşlanmadığım için atmadım. Zaten evde de yok diye biliyorum. İşte üstüne su ekledim, göz kararı tamamen. Şimdi bunların böyle yumuşayıp hoşaf haline gelmesini bekleyeceğim. O kadar, başka bir şey yapmayacağım. Buzdolabına koyup soğutacağım ve arada içeceğiz. İçimiz ferahlasın diye. Ve bağırsakları da çalıştırıyor biliyorsunuz, içinde kuru kayısı olduğu için. Bu kayısı birazcık sertti. O yüzden ben yemekte zorlanıyordum. En azından böyle hoşaf olsun dedim. İnşallah güzel olacak. İlk defa hayatımda <laughs> hoşaf, ne komposto da diyorlar. Öyle bir şey yapacağım. Sonra iki tane az önce gördüğünüz gibi kabaklarımı soydum. İki kabağım vardı. Rendeledim. Bunu fırında mücver yapacağım. İçine birazcık havuç koyarım, soğan koyarım. Yeşil soğan, maydanoz, yumurta, yoğurt, bir de un koyarım. Öyle göz kararı yapacağım tamamen. Şu anda işte bunu sıkarım, suyunu alırım. Mücver, normal mücver gibi. İçine eklediklerimi de gösteririm. Bir büyük soğan aldım. Soğanı ben seviyorum. Şimdi bunu da halka halka doğrayacağım. Biraz içinde ağzıma gelsin istiyorum. Kabağı buraya aldım. Bu arada kepekli tam buğday spagetti almıştım. Onun yarısını, bunun yarısını yapacağım. Aslında ben bunu yarın için yapıyorum. Bugüne yemeğim var. Makarna yapacağım ama bugün vaktim varken yapayım dedim. İçine maydanoz doğradım. 2 tane yumurta kırdım. 1 kaşık dolu dolu yoğurt koydum. 2 kaşık tam buğday unu koydum. Tuz, biber, pul biber, karabiber koydum. Başka bir şey koymadım. Böyle oldu. Kabartma tozu koydum bir de. Şu küçük borcama koyacağım. Biraz kalın olsun istiyorum. Zaten az 2 kabak vardı. Patates koymadım. Bunu şimdi fırınlayacağım. Üstüne susamla çörek otu atacağım. Makarnamı koydum. Makarnam da pişmek üzere. Hoşaf pişti. Zeynep Naz acıkmış. Ona müsük çorbası ısıtıyorum. Bunu koyup kek yapayım dedim. Fırın çalışmışken çocuklara kek yapayım. Uzun zamandır yapmıyorum. Şimdi bunu şeye dökeceğim. Borcama.
Makarna pişti. Şimdi bunu biraz süzeceğim. Çok suyu kalmadı zaten. Emir Alp de geldi. Emir Alp'le Zeynep'i Orhan aldı. O yakınmış buralara. Ben alırım dedi. Ben çıkmadım o yüzden. Önce Zeynep'i aldı bıraktı. Şimdi de Emir'i bıraktı. O tıraşa gitti. Berberde randevusu varmış. Zeynep'inkini koyayım. Emir'e de bir sorayım. Altını kapatayım. İçeri götüreceğim çünkü içerideki masada yesin. Ben burada şimdi keki çırpacağım şeyi koydum. Mutfak robotuna koyacağım işte şimdi bunu. Öyle mi diyorlardı, ne diyorlardı bilmiyorum. O yüzden çok ses olur diye içeri gitti o. Şimdi onun şeyini vereyim. Yemeğini vereyim. Bunu çalıştıracağım. Bu arada şeyi koydum. Ne dersiniz? Mücver mi dersiniz? Bu biraz da börek gibi olacak sanki. Onu koydum. O pişerken ben bu keki yapayım. Onun arkasından hemen atayım. Unu, kabartma tozunu, vanilyayı burada eledim güzelce. Şimdi önce sıvıları karıştıracağım. Yarım bardak sıvı yağ koydum. 1,5 su bardağı süt koyacağım. Yumurtayla şekeri iyice çırptım ben. Unun hepsini ekliyorum. Sonra eğer kıvamı olmazsa biraz daha eklerim. Unu ekledim, kapattım. Şu kapağını da takıyorum ki un çok yükselmesin.
Ben yarısı kakaolu yarısı sade yapacağım. Çocuklar öyle seviyor çünkü. 2 kaşık daha un koydum sonra 3 bardaktan sonra. Şimdi sadesini yağladığım kalıba alacağım. Biraz kakao koyup karıştıracağım. Sonra onu da üstüne dökeceğim. Kakaoyu karıştırdım. Üstüne döktüm geri kalanını. Şimdi fırına koyuyorum. Çünkü kabaklı böreğim çıktı. Şimdi bunu fırına koyacağım. Önce fırının kapağını açayım. <laughs> Fırın çalışmışken makarnam haşlandı. Makarnamı domates salçalı sosla yapacağım. Yanına da dünden kalma köfte var, salata var. Yeter. Yemekler yendi. Yarına kaldı bu. Hoşafım burada soğuyor. Çocukların çorbası, onlar da yemeklerini yediler. Bu dedim zaten yarın için yapmıştım demiştim. Eşim birazcık aldı. Biraz daha böyle mücver gibi olmuş. İçi yumuşacık olmuş. Börek gibi değil. Börek gibi istiyorsanız biraz daha un koymalısınız. Ben çok un koymadım. Bunu kapatacağım yarın için. Kekimiz çocuklara kestik. Bunu da göstereyim. Eşim Emir'e kesmiş. Pişti böyle. Evet, bu kadar. Bu saatten sonra da bir şey yapmayız. Ben de biraz halsizim, dinlenirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.